Gençler test 3 son sorumuz, 8. sorumuz. Parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinde yoktur? Bakalım. Alanya, Antalya'nın bence, zaten bence dediği zaman direkt öznel anlatım götürdük. En güzel ilçesidir dedi. Buradan da götürebiliriz. Başka yerlerden götürebiliriz ama bence varsa zaten öznel alanın tanımı. Adana'yı götürdük. Akdeniz'in göz bebeğidir. Alanya'nın tarihine baktığımızda Akdeniz'in en büyük yerleşim yerlerinden biriydi. Karşılaşma var mı? Seçeneklerimizde karşılaştırma yok. O yüzden işaretleyemedik. Devam edelim. Cennetten bir köşedir. Cennete benzetti. Benzetmeyi aldık. Bolu seçeneğini de götürdük. Betimleme muhakkak vardır böyle bir metinde. Ama devam edelim. Hem bitki örtüsü hem masmavi koyları. Masmavi koy. Betimlemeyi de götürdük. Ceyhan'da güle güle dedik. Hem de tarihi mekanlarıyla turistlerin kulaklarına fısıldar adeta. Kulaklarına fısıldayan ne? Alanya. Cennetten bir köşe olan Alanya. Bitki örtüsüyle Alanya. Masmavi koyları Alanya. Turistlerin kulaklarına fısıldıyormuş. Kişileştirme yapmış. Deniz seçeneğine götürdük. Tanık gösterme, Strabon, Piri Reis, İbn Batuta, Evliya Çelebi. Bölgeyi gezen seyyahlar olup eserlerinde kentten bahsetmektedir. Bunlar ne? Bunlar örnek. Konuşması gerekiyor biliyorsun. Bundan önceki metinlerde de sorularda bakmıştık. Piri Reis'in herhangi bir cümlesini alması gerekiyor. Evliya Çelebi'nin herhangi bir cümlesini alması gerekiyor. Ama bunlar konuşmamış. Bunlar sadece örnek gençler. O yüzden 8. sorumuz Edirne. Tanık gösterme yapılmamıştır.